Arkadaşlar merhaba, CRL turnuvamızın ikinci maçıyla karşı karşıyayız. 4 tane deste oluşturdum tekrardan. İlk olarak bu köstebek destesiyle başlayacağım. Bakalım başımıza neler gelecek. Evet, sonunda maç isteğini kabul edebildi. Dediğim gibi köstebek destesiyle başlamak istiyorum. Rakibin deste havuzu çok geniş olduğu için ve genelde farklı turnuvalarda karşılaşıyorduk sürekli. Hani profilinden ne oynadığını anlamam birazcık zor. Çünkü her desteği oynayabiliyor. Fazla bekletmeyeceğim çünkü destesini bilmiyorum. Belki de golem oynuyordur. Haydut'la başladı. Normal maçlarda olsa köprüden büyülü okçu denerdim ama şu anda o kadar riskli oynayamam. Tamam, şöyle top arabası. Köprü spam destesi olabilir belki. Yetenek basmayacak galiba. Aa, Mega Şövalye. Tamam, eğer hayaleti yoksa güzel eşleşme aslında. Gerçi hayaleti olsa bile belki zorlayabiliriz. O Mega Şövalye orada eriyecek ama umarım top arabası canlı kalır. Hadi. Tüh. Son canıyla indirdi onu. Aa, mini Pekka'sı var. Demek ki hayaleti yok. Tamam, bu güzel bir şey. Orada eriyecek mini Pekka. Erken bir köstebek atıp da risk almak istemiyorum. Şöyle yetenek basabilirim. Oradan kuleye sekti. Çok güzel. Evet, bayağı vurduk. Tamam, çok da kolay savunabilirim bence bu atağı. Çok iyi. Harika bir başlangıç yaptık. Şöyle bir köstebek atacağım. Hayalet de ölmedi. Şu an elinde sadece mini Pekka'sı olması lazım. Hayalet kuleye de vuracak. Şöyle bir büyülü okçu göndersin. Neyse, tamam. Abartmayalım. Direkt ana kulemi açabilirim. Tamam, maça 10 numara başladık. Buradan sonra hata yapmazsak yenme şansı çok da yüksek değil. Şöyle bir dev iskelet atalım. Hatta burada yetenek bassam kuleye doğru belki sekebilir. Harikasın Altın Şövalye. Şu an her şey olması gerektiği gibi gidiyor. Şöyle hayalet atalım. Büyülü okçuyu kullanmak istemedim. Tamam, bir elektro büyücü. Yıldırımı herhalde çeviremez. Ama yine de riske atmak istemiyorum bir anda yıldırım atarsa. Güzel. Soldan da gidiyoruz. Şimdi şöyle bir büyülü okçu.
Bir tane daha vurmadın. Tamam şöyle. Evet, kazandık. Güzel bir maçtı. Rakip yıldırımını kullandı diye varsayıyorum. Son kartını gösterecek mi? Aa, göstermiyor. Tamam, o zaman biz burada kraliyet devini tercih edelim. Hem o desenin içinde Kara Prens olduğu için belki köstebek oynarsa rahat bir defans yapabilirim. Hadi bakalım, bu maçı da alırsak güzel bir 2-0 galibiyetiyle devam edeceğiz. Şöyle bir tomruk. Acaba ne oynuyorsun? Çok merak ediyorum. Hem normal goblin hem de mızraklı goblin. Şaşırtıcı. Tamam, şöyle Kara Prens ile başlayabilirim. Ne oynadığını çözemedim henüz. Minyonlarla birlikte belki bir dev goblin destesi olabilir. Ama dev goblin varsa kıvılcım da vardır demek ki. Tehlikeli. Tamam, şu an bir atak denemesi yapabilirim. Ya bende de saflık var. Kıvılcım olduğunu tahmin ediyorsun. Köprüden kraliyet devi atıyorsun. Muhtemelen minyon sürüsü de var. Şu an bir atsa yandık bittik. Of, bu hatayı yapmamam gerekiyordu. Umarım savunabiliriz. Tamam, şöyle. Güzel. Bir de avcı yetişirse aman diyeyim, iyi ki avcıya vurmadı. Tamam, çok hasar aldık ama en azından kuleyi kaybetmedik. Şu anda destesini tamamen biliyorum. Aslında kötü bir eşleşme çünkü onun tarafında minyon sürüsü ve minyonlara hiç müdahale edemiyoruz. Yıldırımdan dolayı. Sadece kıvılcımı atabiliriz. Madencisi de olduğu için belki bizi zorlayabilir. Şöyle arkadan bir atak başlatacağım. Yine de döngüye alırsak bir şekilde yenebileceğime inanıyorum. Hadi bakalım. İkinci bir balıkçı çevirmem gerekiyor şu anda. Şöyle bir yıldırım. Eyvah. Orada kaç tane minyon var? 9 tane minyonu savunabilecek miyiz? Avcı lütfen yardım et. Bir tane daha.
Tamam, güzel. Şöyle bir balıkçı. Orada onu bloklamalıyız. Şöyle önden kart atarak. Çek lütfen kıvılcımı. Tamam, güzel. Ama atak yapamıyorum çünkü rakip olması gerektiği gibi oynuyor. Çek onu. Şöyle. Yine 9 tane minyon. Tamam, güzel savunduk. Şu an atak deneyebilirim. Kıvılcım atsa da 2-3 tane vurabiliriz. Tamam. Bir tane daha. Çok güzel. Yine balıkçıyla şöyle çekmek istiyorum onu. Evet, birazcık olmadı gibi ama. Balıkçı lütfen ölme. Çok iyi. Öldü. Avcıya vurursa biteriz. Tamam, Yıldırım. Lütfen yetiş. Güzel. Vurun ona. Aldık. Avcı vur kuleye de bir tane. Yok, o kadar değil. Şöyle. Köprüden bir şey atar mı? Evet, attı. Tamam, şimdi atabilirim. Bir tomruk. İyi oyundu dedi. Kazandık. Cidden o kadar sağlam maçlar geçiyor ki normal kupa maçlarından daha zevkli bence. 2'de 2 gidiyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki maçları da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.